Merhaba arkadaşlar. Bugün yüksek elo'da Draven oynayacağım. Ee, karşıdaki jungle'ı tanıyorum. Güzel oynar. Ee, bu çocuğun da Vlad'ı çok sağlam. Zaten bu Vlad O T P. Bu da Kha'Zix O T P. Bu karşıda da çok enteresan Twitch Zyra bot lane'i var. Yani ne alaka anlamadım. Ya da yeni meta geldi de bizim mi haberimiz yok diyelim. Umarım güzel ve keyifli bir video olur. Ee, şimdiden videoyu beğeni atarsanız çok mutlu olurum. Herkese iyi seyirler dilerim.
Nereye gitsem beni istiyorlar.
Ha, çok güzel. Bu arada mouse'da benim makro yok.
Hareket dediğin öyle
O yüzden çarı tam çeviremiyorum. Makro olsaydı eğer e, çevirirdim. Bir tane makrolu mouse alacağım ya. Dostum, eğer bu videonun burasını izliyorsan bana güzel makrolu mouse linki atar mısın ya? Şimdi direkt level birde üstünlüğü almak istiyorum. Aldık, başını aldık amına koyayım.
çocuk oyun.
Bunu hiç beklemiyordum. Neyse. Sıkıntı yok. Bunları keseriz gibi. Güzel.
Alırım ama o benim işim.
Ee, ben öne çıkıyorum da Thresh'in çok arkada durmaması lazım. Benim can güvenliğim için. Twitch mi dedim ben az önce? Thresh'in. Şu arkadaki bir H P'li çocuk bizi çok darlayacak. Belli oldu da. Biz bir iki olalım. Kankam haydi. Niye bu kadar pasif oynuyor ki Thresh? Şimdi o pasif oynayınca ben üç dört tane Zyra E'si yedim şimdiye kadar. Ben de pasif oynamak zorunda kalacağım ama şöyle bir durum var. Ee, Twitch early'de güçlü bir char değil. Oyun uzadıkça o benden daha güçlü bir lavuk olacak. Ee, ben güçlü olduğum durumda niye agresif yapmayayım ki ona? Oyun... Neyse.
Taktiklerinden
Kha'Zix infomuz da yok. Nerede bilmiyoruz. Dediğim gibi Kha'Zix çok güzel Kha'Zix oynuyor. E, genelde taşıyor o çocuk. Hani onu mental etmemiz gerekiyor. O bizi mental etmeden. Öyle söyleyeyim. Şimdi top lane'de bir şeyler oldu. Ee, Ama Kha'Zix'i görmedik. O yüzden şuraya bir ward koydum. Muhtemelen e, bot scuttle almak isteyecektir. Ee, bizi de Zyra ile beraber açıkçası kesebilirler. Zyra zaten full combo artı ignite attığı zaman arkadaşlar benim canım yani yüzde on beş falan olacağı için Kha'Zix'le çok rahat keserler bizi. Ha, full kombosunda yemeyiz diye temenni <laughs> ediyorum açıkçası. Şimdi Thresh'ten daha hook görmedik.
Yarattım.
Çok kendine güvenen bir arkadaşımız değil anladığım kadarıyla. Hele ki Nocturne bu site'dayken niye hook atmıyor anlamadım. Şimdi öne çıkıp açılsam Kha'Zix'i görmüyor, gördük. Kha'Zix'i tapa çıkmış bu arada. Haydi oğlum. Yap bir şeyler. Hmm. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok arkadaşlar. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. <laughs> Kha'Zix babacım sanırım otofil. Benim Draven aldığımı görünce Thresh piklemek istedi. Aslan kardeşim. Hiç sıkıntı yok. Bakayım. Hmm. Şimdi Zyra'nın manası bitti. Bir fırt çekeyim bir saniye.
Kurbanlarım.
Tamam, attık flash'ımızı. Evet. Çok güzel. Yani çocuk en son yaptı oyununu. En sona saklamış sanırım. Lane'i de pushladık zaten. Eğer Zyra benim base'imi bozmak... Hmm. İsterse gireriz diyordum. Kha'Zix'i görünce bayağı bir tırsım açıkçası. Adamda dişli kama var. Bizde bir tane göt götten yemelik item var açıkçası. Şimdi şöyle yaptık, şöyle yaptık. Yolumuza devam edelim. Bunu almamın nedeni hem Zyra E'lerini belki dodge'larız. Hem de Thresh hookladığı zaman adamları daha rahat kovalayalım diye. Şimdi ee, çok wave var. Ben burada hooklamasını istemem. Bir de Zyra'nın manası da var. Ya minyonları ölürüz. Biraz kırpalım, gireceksek de öyle girelim. Hele ki yalandan şöyle bir Zyra E'si alsam ben. Güzel olurdu da. Çocuk şimdilik atmıyor. Atmamayı tercih ediyor. Bu arada e, şu an sesim diğer videolara göre daha temiz geliyordur. Bunun nedeni arkadaşlar laptoptayım. E, laptoptaki ekran kartında ses kartı da var benim. E, iki evim var. Hani birisi aile evim, birisi kendi bekar evim. Okey, okey, okey. E, bekar evinde normal kasa var. E, şu anda hani aile evinde de kendi laptopumda takılıyorum. Kasamın ekran kartı düşük açıkçası. beş yüz elli M X mi ne? Bilmiyorum bile. E, laptopunki dört bin elli olduğu için Aa, tapta ne oluyor? Ekran karardı. Kanka ekran gerçi ekran kararmışken bakın o çalıya girebilirdi. Adamlar eğer şuralarda takılıyorsa gene de hooklayabilirdi. Çünkü adamlar ward'u dahi olsa çok iyisin oğlum. Bu Twitch öldü. Keşke Thresh'e ölmeseydi ama sıkıntı yok. Aa, bariyerini de aldık bebenin. Zyra'ya bir diving in şekli geldi mi peki? Thresh babacığım. Tamam, bu da ölecek. Aa, bir yerlerden Twitch gelebilir. Ee, gelip beni kesebilir. O yüzden dümdüz topuk burası bakın. Arkadaşlar dümdüz kule altına kadar kaçacağız. O neydi lan? Ananı sikeyim, altıma sıçtım. Aa, saniyesi yetmeyebilirdi. Şunu alalım. Bunlar S S. Yani yazık çocuklara. Gerçi yazık da değil. Zyra bir kill aldı. Hmm, biz burayı freezelediğimiz sürece rahatız ama Kha'Zix Ninja gelirse arkadaşlar bizim işimiz biter. Bizi keserler. Ee, Flash'ın bariyerim duruyor ama Kha'Zix e, güç uçar açıkçası. Yani Kha'Zix'i görmeden agresiflik yapma taraftar değilim. Bir de çocuğu tanıyorum. Çok sapık oynuyor. Hani taşıma potansiyeli çok yüksek bir çocuk Kha'Zix. Ne yapıyorsunuz lan? Arkadaşlar bizim top'ta çok kötü bir şeyler oldu az önce. Aa, biz maçı kaybediyoruz şu anda. Aatrox iki. Aha. Şöyle yapsak. Şöyle. Onu kessek. Şöyle. Twitch. Bu çok kötü oldu ya. Bu bayağı kötü oldu. Şöyle yazalım. Ben ölmem diye kendime çok güvendim arkadaşlar. Twitch çok free taradı bizi. Seri pushlayacağım. Thresh'le e, Twitch'e dive atarız. O yüzden seri seri pushlayalım burayı. Kule altını kasarız. Twitch'e dive atarız. Bura güzel olur. Twitch gözükmüyor şu an ama.
Ben korkmuyorum bu çocuktan. Korkacak bir şey yok. Ah lan. Tutar sanmıştım. Şimdi e, Kha'Zix gelmiş buraya. Nocturne'ün de ultisi var. Nocturne ultiyi Vlad'a kullandı. Ne kadar doğru bir seçim acaba? Şimdi bunlar burada bize bir operasyon. Buraya şöyle bir E atsak. Tamam. Çok güzel gidiyor şimdilik. Has siktir Zyra, ne yapıyorsun? Aha, gel bakayım buraya. Yat oğlum aşağı. Yani daha güzel oynanabilirdi bence. Ama ne yapalım, yapacak bir şey yok. Şimdi ben buradan canımı dolduracağım. Bizim Nocturne nereye gitse iki v bir birileri ölüyor ya. Onu, onu anlayamadım ben. Aatrox. Ya bu Aatrox kim amına koyayım ya? Sürekli iki v bir atıyor. Şu an nerede ol? Tamam, hala midde Zyra. Arkadaşlar biz free free takılabiliriz. Twitch bir yerden ulti bakabilir, jart jort yapabilir. En fazla yarı can atar yani. Öyle çok bir şey yapamaz. Ama şimdi şöyle bir tane de E attık. Bakın. Takası biz kazandık hatta şu an. Ben canımı fullleyeceğim çünkü. E, Twitch takılsın. E, bir de Yuntal almış da Yuntal çalışmıyor yani şu an. Bakın ben canımı fullledim. E, Twitch'in ultisi de yok. Bariyeri döndü ama bariyerinin döndüğünü biliyorum. Aatrox ne yapıyor lan orada? Bir tane daha vuralım. E, kuleye vuralım. Tamam, kuleyi aldık arkadaşlar. Bu Twitch'i kovalıyorum. Kovalayamayacağım ama adam kaçacak yani. <clears throat> Ama dediğim gibi hani bizi bir v bir'de kesme gibi bir durumu hala yok. O Yuntal'ı ben onun götüne sokarım açıkçası. Siktirsin gitsin. Şu an B F yapabilir. Ne oluyor? Öldük biz. Bu ne? O tasmayı takacağım sana kanka. Hiç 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 merak etme bak. Dakika on altı kana susamış tahsiller bitirdim. Üstüne fani şey cellat aldım. Aa, bura çok kötü, bura çok kötü, bura çok kötü.
Uf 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 uf. Bura çok kötü. Kha'Zix bir yerden bana bakıyor olabilir. Tekli hedefim şu an. Oğlum bir tane adamı kesemiyorsunuz mu? Kafayı yiyeceğim ya. E, mid kule gitti amına koyayım.
Hassas yerlerine. Güzel bak. Ben de dur.
Kesin şu siktimin Zyra'sını ya.
Hadi bakalım.
Donmuş alacağım önce. Al kankam. Ne, ne alıyorsan al. Kurtar bizi. Bu beyler, bu Aatrox manyak bir çar ya. Hani ciddi diyorum. Bir tane Aatrox'u kesemiyoruz. Bir de az önceki hani fight başlangıcı çok kötüydü ya. Twitch de free kule aldı. Adamların char'ları bize iyi sıkıntı yapıyor şu an. Zyra zaten Zyra'nın üstüne koşamıyoruz. Adam Zyra olduğu için. Aatrox üstümüze koşuyor, biz de cevap veremiyoruz. Aatrox'u götten sikmemiz lazım. Ben canımı doldurayım. Evet, Aatrox'cuğum. Şöyle sana bir de ağır yara verelim. E atalım. Yat aşağı. Aynen öyle. Aynen öyle kankam. Sizinkiler Shen'e yapıyorsa biz de sana yapacağız. Shen ölse de olur. Bana niye geri çık pingi atıyorsunuz ya? Baltam kapandı. O geri çık pingi atıldığı için baltam kapandı bu arada. Başka bir şeyden değil yani. Biz bu kuleye vuralım. Thresh arkada lantern baksın. Ben hadi W da basayım. Aa, bu kuleyi alabilir miyiz bilmiyorum açıkçası. Eğer alırsam aa, çok tatlı olur. Ya şu an var ya, o hayat bitmedi arkadaşlar. Hayat başladı. Hayat, hayata yeniden gözlerimi açtım şu anda. Şöyle bir base atalım. Adam free bot kule alıyor. Aldı da. Zyra'yı hooklasaydım keşke lan. Ee, ben de mi öleceğim?
İnanılmaz ya, inanılmaz ya. Ya böyle durumlarda direkt satmamız lazım da. Nocturne ult- ben bir sattım önce, baktım Nocturne ulti falan açıyor dedim. Oynadık mı yoksa? Oynamayacakmışız. Geldi geldi bebeler, bak geldi adam. Adam geldi amına koyayım. Hepimizi sikmeye geldi. İki buçuk item. Ben üç item'ım ama az önce mesela Vlad'ın kırmızı Q ile bana attığı teki gördünüz değil mi? Ulti bıraktı üstüme, kırmızı Q'yu attı. Öldüm amına koyayım. Bariyer de kurtarmadı.
Hadi bakalım. Kıskanma.
Burada bir kıyamet kopacak az sonra. Thresh bir şeyler yapıyor. Şöyle şöyle yapsak. Tamam, onu baydık. Adamlar Nash alıyor. Yo, alamıyor alamıyor alamıyor. Kha'Zix Kha'Zix Kha'Zix. Nash'i bitir. Çok güzel. Tamam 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 tamam. Bir anda çevirdik, bir anda çevirdik, bir anda çevirdik, bir anda çevirdik, bir anda çevirdik. Çok güzel. Beyler siz o Zyra'yı kovalayın. Ee, mid push and Drake. Be- Bu Drake bizim e, tek kazanma koşulumuz. Aslında Diana solo da alabilir de. Biz de gidelim. Biz de yardım edelim çocuğa. Ayıp olmasın. Hmm, buradan da bir iki wave botu pushlayalım. Tamam, Nocturne geldiyse Kha'Zix zaten öyle amına koyayım. Şöyle bir iki wave. Bu wave dahil iki wave botu pushlayalım. Lan nereye gidiyorsunuz amına koduklarım? Piçlere bak ya. Bir wave daha pushlayalım botu. Aatrox'u hızlıca kesmemiz çok güzel oldu. Diana gelmesi o kadar hızlı ölmezdi bu arada. Çünkü armor botu var. Yarık gökyüzü, karabalta falan filan, ulti multi derken üstümüzde ne kadar ağır yara da olsa can da çekiyor. Karakter tank amına koyayım. Arada bir böyle kapatıyor beyni. Mesela ben maç başından beri bir tane hatam var diye tahmin ediyorum. İlla ki vardır da hani öyle büyük hata. Bir iki ve iki attık da e, Thresh Zyra'yı hookladı. Ben flash atmadım diye Twitch beni kesti. Yani bir hata oradadır. Ben oradan yürüyemem şu an. Oradan yürüyemem. Aa, ne oluyor orada? Ne oluyor orada? Ne oluyor orada? Ekran karardı. Şuraya bir ulti atsak. Kha'Zix burada. Çocuğu kessek bir. Bu çocuk niye ölmüyor?
Vlad ölsün. Güzel. Ee, burada hemen bir botu pushlayalım. iki ve iki kaldık. Hmm, böyle olmaması lazımdı yalnız ya. Yani neyse. Bu Thresh'in flash'ı var mıdır acaba ya? Hiçbir fikrim yok vallahi Thresh'in flash'ı ile alakalı. Neyse. Ya biz az önceki fight'a bir tık geç kaldık gibi göründü ya arkadaşlar. Alakası yok aslında. Yani erken gitsem belki de ölecektik. Hani beni kesebilirlerdi çünkü ilk agroyu benim önden almamam gerekiyor. Ya bu çocuğu görüyoruz. Shen ultimiz on beş saniyeye dönüyor. Sanki varmışçasına şöyle agresif oynayalım. Bakın damage'imiz şu an çok yerinde bu arada. Ee, son item da hadi biz de Yun Tal alalım ama son item alalım. Sonuçta kritik vurduracak bir item. Ne yapıyorsunuz oğlum siz lan? Shen'in niye bu kadar... Zyra'nın bir tane çiçeğinin slow'uyla uğraşırken Shen ölmüş amına koyayım. Şöyle bir ulti atsak. Kimseye değmedi, çok güzel. Bu Vlad bizi keser mi? Allah hiç emin değilim ya. Ne kendimden eminim ne Vlad'dan eminim, öyle söyleyeyim. Hmm. Şimdi Shen ultimiz var. Bu ne? Bu ne? Bu ne? O baygın. Şöyle bir flash atsak bunun kafasına. Tamam, bu da baygın. Oraya e, gene ya gördüğünüz gibi hep bir temkinli oynuyorum arkadaşlar. Çünkü e, ölürsem hiçbir şey yapamam. O nasıl skin daha belli olmuyor. Bir de görüyorsunuz yani çocuklar cidden güzel oynuyor. Bizim elimize su dökemezler gerçi de. Hani özellikle Twitch bizim elimize hiçbir şekilde su dökemez. Bakın ben burada bir cüretkarlık yapıyorum şu an. Bu, bu şu an labalilik mesela. Şöyle bakın Zyra'nın üstüne koştuk. Aatrox nerede diye bir bakındık. Arkasındaymış Aatrox. Ah lan Thresh. Hadi oğlum Nash'e girelim. Bitirelim. Nash sonrası bitiriş yani bura.
Ben oraya oradan gidemem. Çok kötü fight oluyor şu an. Çok kötü fight oluyor. Vlad'ın flash'ı yok. Thresh'i de kestiler. Eee amına koyayım. Yani bot inibe Vlad'ın flash'ını mı takasladık amına koyayım ha? Twitch Baron koş. <laughs> Şuraya bir ulti atsak. Böyle köşeden geçtik de. Yani ona zıplamasak iyiydi. Hadi oluşlarım. Hadi oluşlarım. Şu Aatrox'a vurduk. Öldüm amına. Bu ne oğlum? Haydi oğlum. Thresh oyalasın. Bizimkiler neşe alsın. Tamam, çok güzel. Ee, şimdi o teki yemeyiz ama. O teki şu an atamaz. Bir de e, adamın vurduğu damage'i gördük ya arkadaşlar. Direkt bariyer basarım. Eğer Shen'in de ultisi varsa. Hani Kanoslamış'ın bariyeriydi. Cartı curtu. Şu an daha az kırılganız ama dediğim gibi söz veremiyorum. Çünkü Kha'Zix bu ne yapacağı belli olmaz. Yani bir de armor bu- ha bak Kha'Zix bunu almış.
Biraz durup bana hayran olalım mı?
Biz bir reset daha alalım. Çık buradan, çık buradan, çık buradan. Benim ulti birine çarptı bu arada az önce. Aha. Tamam, onu kestik. Oy. Thresh sen nesin? Yalnız vurduğum damage'i görüyorsunuz mu?
Dediğin böyle
Burayı Thresh oynadı ya. O oynattı bize yani. Takım olarak altımıza sıçıyoruz bakın. Thresh de toplattırıyor bizi. Ya abi onu mu kovalayacağız amına koyayım ya?
Adamları sırf kovalayıp <laughs> psikolojik üstünlük korumak için koştum üstlerine bu arada. Başka bir şeyden değil. Şimdi kadim çıkıyor yirmi beş saniyeye. Bir reset daha alalım. Kadim fight'ın ortasında gitmesin diye. Ee, zaten Twitch'e iki atacağız. Ee, Zyra Twitch iki yer bizden. Yazın.
Beni sizler yarattınız.
Kha'Zix'in yılan dişi alması yalnız bizi çok bozuyor arkadaşlar. Kha'Zix kendini gösterdi. Bunlar ne yapıyor? Zyra bir kere ölecek. E, o da ölecek. Kadim gitti. Aa, Kha'Zix'ten hiç beklemediğim bir şey geldi bu arada. Yani Kha'Zix maçı verdi. <laughs> Oğlum ellerine sağlık Kha'Zix. Ellerine sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Ben bir de maç bitmeden şu Twitch'i bir şakalamak istiyorum ya. Hazır kadimim de var. Hmm. Ama Kha'Zix gözükmüyor ya.
Baltalarım burada.
Tüh.
Kurbanlarım nerede?
Olsun. Neyse Twitch tapa doğru yürümüş. Kha'Zix koruyucusu falan var ya. Kha'Zix'i şakalayan... Şu an armoru var ha. Armor bot da var. yüz yetmiş yedi armoru var Kha'Zix'in. Öyle tek yemez bizden. Ha, botu da açalım. Shen ultimiz de var. Ama Aatrox burada. Şuna vurayım ben. Şöyle uzaktan uzaktan pıt pıt. Aa, adamlar geliyor ama. Kadimimiz var gerçi. Şimdi ultimi erken atıp adamları kışkırtmak isterdim. Aa, ama fight'ta atarsam eğer ultiyle adam bile keserim ben size. O kadar söyleyeyim yani. Ultiyle adam bile keserim. Twitch ne yapıyor ya? Twitch büyük oynuyor şu an. Kha'Zix sadece beni görüyordur muhtemelen. Vlad da beni görüyor. Böyle bir ulti atsak tamam, bakın Vlad ölecek. Arkada birini daha kesmiş. Tamam, maç bitti bakın. Kha'Zix ne yapıyor? Kha'Zix'i bir kere baydık.
Bir kere daha baydık. G G yazalım. <clears throat> Arkadaşlar, e, izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoya like atıp kanala abone olursanız çok sevinirim. Oğlum bizde niye hiç... Ya trash hak etti ya. Az önceki maç dört kişiye honor attım. Ben de alışkanlık herkese atıyor. Elmas bire çıkmışız tekrardan. Bu sezon o kadar çok düştüm ki amına koyacağım yani. Hasarlara bakalım bir de grafiklerde. Kha'Zix boruyu çıkartmış Diana'yla beraber. Ama dediğim gibi hani e, şu an bu eloda öyle herkese sik kaldıramıyorum maalesef. E, çünkü şeyden bakarsınız karşıdaki Aatrox Challenger. Kha'Zix'i tanıyorum. Kha'Zix de Challenger. Cart curt hani çok fazla sik kaldıramıyorum. O yüzden e, lane'den böyle on sıfır on beş sıfır çıkmadığım sürece de aşırı vurmuyoruz. Neyse, tekrardan teşekkür ederim izlediğiniz için. Başka videolarda görüşmek üzere.